Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Kaldığımız yerden devam edelim demek isterdim ama kaldığımız yerden devam edemiyoruz. En son oyuna bir girdim, kırk dördüncü günde kalmışız. kırk dördüncü günde kalmışız. Şok oldum tabii. Videoya baktım. En son çektiğim videoda herhalde elli ikinci günde falandık sanırım. elli iki buçuk falan olması lazım. Bir baktım ki en son videoyu arka arkaya çekmiştim ve oyunu save etmeden, yani oyunu kaydetmeden çıkmışız oyundan. Ve bu da bize yol, su, elektrik olarak geri döndü. Peki hemen bunu fırsata çevirdim. Ne yaptım? Kapıya dört kişi koydum. Kapıyı yıkamadılar. Demir o kadar gitmedi. Hani demir, çok demir ihtiyacımız vardı ya. Hala şu an gördüğünüz gibi demir ihtiyacımız var. Çünkü şu an saldırılar çok fazla oldu. Şöyle kaldığımız yerden hemen devam edelim. Çok fazla saldırı var. Ardı arkasına geliyor. Ne yaptım? Kapıya dört kişi koydum. Şimdi yorumları okudum. Yorumlarda şu şeyleri almamı istemişsiniz. Onları alıyorum gördüğünüz gibi. Artık radyasyon falan hemen direkt şöyle evimizin yanında görüyor musunuz radyasyonu? Bir sürü. Atıkları, bu nükleer atıkların hepsini toplayacağız. Şimdik hemen buraya dediğim gibi dört kişi koydum. Yorumlarda aşevi istemişsiniz. Biraz daha aşevi. Sizi mi kıracağım? Sizi kıracağıma bu oyunu direkt hemen şöyle bakalım. Aşevin aşevi nerede? Neredeydi? Şurada değil mi? Hemen kuralım. Bir tane daha kuralım sizin için. Tam şöyle şu tarafına kurmak istiyorum ama olmuyor. Bir tane de şöyle mi kursak acaba? Abi burayı var ya, ne yapacağım? Bir tane Antepli falan gelse bunlar hiç böyle Nuriş falan olmaz da işte. Buraya abi bu koloniye bir tane Türk lazım ya. Bir tane bir, bir, bir Türk olsa var ya, bunlar hiç yani yemekten yani hiçbir sıkıntı çekmeyecekler. Beslenemiyorlar. O kadar malzeme var ellerinde, yapamıyorlar yani, halledemiyorlar. Bu yakışıklıya da devam ediyoruz araştırmaya malzemelerimizi. Bu dedemle buradan sağlık paketlerini çekelim. Biraz sağlık. Ha bu arada ne oldu? Kayıt almadığım zaman hani e, günleri ilerletmeye çalışıyorum ya. Hani kaldığımız yere gelmeye çalışıyorum. Olaylar olaylar. Onları anlatayım size. Oyunu ilerletirken kırk dokuzuncu gün işte kırk sekizinci günde bir tane geyik yakala geyik gördü şey gözcü. Kapıdaki gözcüler. Ondan sonra bu geyiği ne yapalım diye böyle bütün koloni toplandı. Bütün koloninin derdi bir tane zayıf, acımasız bir geyiğin böyle akıbetini karar veriyorlar. Dediler ki o tuzağı, tuzakla yakalayalım geyiği ya da direkt vuralım öldürelim, tuzakla yakaladık geyiği. Güncelleme falan da gelmedi ama ilk defa böyle karşımıza çıktı. Tuzakla yakaladık ve e, geyikten otuz beş kırk tane falan et elde ettik ki zaten ihtiyacımız da yok. Hani hayvanı sal, salmak istedim ama öyle bir seçenek yok. Ya vur ya da tuzakla yakala seçeneği vardı. O yüzden maalesef geyik bize el, <laughs> et olarak geri döndü. Ee, güzel. üç kolonist daha yetişkin oldu. Harika. Çocuklar hemen okulda. Bu arada okuldaki öğretmenlerimizin de sayısı tam. Bir okula bir öğretmen. Ama hiçbir sıkıntı yok.
Şu an herhalde bir arkadaş öğretmen herhalde öldürmüşler bizim. Okul öğretmensiz kaldı falan diye yorum yazmış. Tamam, onda da sıkıntı yok. Şu an hiçbir problemimiz yok gibi. Gayet akıcı gidiyor. E, hemen burada gördüğünüz gibi kütüphanemizi de açmışız. Kütüphanemizi de yaptık. Herhalde en son oluyordu sanırım, değil mi? Buraya bir tane gunsmith lazım. Yapıyoruz. Buradan silahlandıracağız. Tamam, elemanları silahlandıracağız. Hiç merak etmeyin siz. Hiç merak etmeyin. Burası bitti. Stoklar bitti. Abi erittik kaynakları. Kaynak maynak kalmadı. Şöyle büyütelim iyice de. Şurayı almaya devam etsinler. Burada hayvanlar yok değil mi? Şimdi. Bakalım biz ne alıyoruz buradan? Sen dedem sen bakayım bu ama bunu düzeltmeleri lazım ya. Mesela bir tane adam bu kadar şey yağmalamasına gerek yok. İhtiyaç yok yani. Biraz gerçek dışı kalıyor. Tabii mantık da aramıyorum oyunda ama hani biraz daha gerçekçi ya. Bu kadar ama düzeltirler gerçi şu an. Yani sürekli güncelleme geliyor ya. Bunu bir tık çok O P olmuş, bakar mısınız? Bu adam ne? iki yüz on taş, elli sekiz böcek, otuz kıyafet, yüz on yedi yakıt. Nerene soktu bu kadar şeyi? Hani bu kadar şeyi taşıma, taşıyamaması gerekiyor bence. Ama düzeltirler diye düşünüyorum. Şimdik bakalım şöyle bir. Aşevimiz burada da, aa, olmuş bile. Hemen atalım buraya da. Siz bu, şimdi burada ne? Burada veggie meal. Burada da meat meal. Ulan burada da hadi bakalım veggie meal, meat meal. Burada da karışık, ortaya karışık. Hadi bakalım. Aşçı yemeği bu. Bir tane de yana şey kuracağım şuraya. Bir aşevi de buraya kuracağım abi. Direkt orada da böcek. Oraya da hemen uzak doğulu şeylerimizi atacağız. İşte böyle efendime söyleyeyim ne olur. Farklı farklı yiyecekler yapacağız yani. Sushi muşi böyle daha çok uzak doğu. Daha fazla şeyler gelse çok güzel olur yani. Daha çok yemek çeşitleri gelse daha efsane olacak ama henüz öyle bir şey yok şu an. Hadi bakalım. Şimdi güzel yemekten falan zaten yana hiçbir sıkıntımız yok şu an. Burası da bitmiş. Bakın burası da bitmiş. O zaman nereye taşıyalım? Şöyle göndersem acaba çok mu şey olur ya? Burada hayvan falan yok değil mi? Aman olmasın ha. Aa, Gunsmith kurdular mı? Evet, ne oluyor şimdi? Oha, beş tane metal istiyor. üç tane de şey istiyor. Bir tane silah yapıyor. Sen ne diyorsun? Herkes silahlanıyor mu? Şimdi araştırmalara gelelim. Bakalım neler araştırabiliyoruz. En son ne araştırmıştık biz onu da hatırlamıyorum. Bir arena kuralım mı? Oo, comfortable house. Ev. Ne diyor? Move your colonists from cramped leaky quarters into proper house. Böyle dandik dama akan yerden güzel böyle insanla, daha çok insanların yaşadığı güzel bir eve taşı diyor kolonistlerini. <clears throat> A house offers the pinnacle of the post-apocalyptic comfort. If you can afford this. Eğer diyor bunu yapabilirsen post-apokalipte lüks böyle rahat daha konforlu bir ev olur diyor. A, yapalım bakalım hadi.
Böyle post apokaliptik döneme uygun. Güzel, konforlu, lüks. Böyle bir gökdelene kadar gideceğiz herhalde. Buraya dört kişi atadık ya. Bu çok kritik. Bu o kadar kritik ki. Şimdi bizim scrapper şöyle... Gerçi şimdi biz şeyi araştıracağız ya. Ee, neydi? Sanayi araştıracağız ya. Direkt bu yeraltı kaynaklarından metal falan çekeriz diye bir tane daha scrapper kuracağım da. Bir tane daha böyle hurdacı yere. Gerek de yok diyorum bir yandan. Elemanlar. Tamam. Dışarıda dört kişi var. İçeride de dört kişi var. Buna, bu dışarı... Sen Lino, sen kaçacaksın herhalde. Sen bir dışarı çıkmışsın herhalde Kore'nin dışında. Bunu buraya gönderebiliyor musun? Ha, gitmiyor. Bu çıkacak, bu kaçacak gibi duruyor da. Hadi bakalım. Evet, elli ikinci gündeyiz. Gayet her şeyimiz şu an iyi. Ne yapalım bari? Bug gibi bir şey yapıyoruz şu an ama. Biraz daha araştıralım. Bu gelmişken bunları da çekeriz. Bunları da çekeriz. Artık yavaş yavaş geri çekelim onu. Böcek almaya gerek bile yok ya. Bunu demir bulmuştuk buralarda, hatırlıyorsunuz değil mi? O demiri arıyorum, hala bulamadım. Süperiz. Sen de bunları çek. Sen ne keşfettin? Bu sürekli böcek keşfediyor, met keşfediyor. Bir şey gözleri göremiyor, bir şey bulamıyor. Keşif zayıf. Şimdi mezarlıkta kimse yok. Tamam. Bu mezarlıkta bir kişi orada var ya. Askerde direkt böyle kaçanlar olurdu böyle işten şeyden. Hemen böyle kendini hemen böyle uzak yerlere atıyor. Nükleer atık. Hemen buradakileri alsın abi. Colonist Freddy infected diyor. Hemen hemen Freddy. Freddy mi? Koçum sen. Bak tehlikelisin. Adamların kabusu olma sonra. Şimdi şuraya ne yapsak acaba ya? Buraya bir tarla daha koysak mı? Ya da buradaki tarlayı iptal edip burayı komple böyle bir şey mi yapsak? Yemeklere bakalım hemen. Meal mixed. Nourish hala Nourish mi? Poorly Nourish. Eksi üç yüz otuz altıya çıktı. Bunu hemen şöyle büyütelim, şöyle yapalım. Süper. Çok iyiyiz şu an ya. Gerçekten çok iyiyiz. Paramız desem var. Efendime söyleyeyim. Trade Center'da iki tane adam baksana boş boş bekliyor. Bari şunları bir ticarete gönderelim. Bunlar da yatışta burada. iki yüz seksen hepsini alıyorum. Confirm dedim. El sıkıştık. Peki demir falan alamıyor muyuz bunlardan? Demir. Bir tanesi yolda zaten. Bunlardan da gerek yok. Tamam. Hiç problem yok. Hiçbir problem yok. Okullarımız orada. Sauna, saunaya zaten şu an kimseyi atamaya şey gerek yok. Çünkü pandemi falan yok olmadığı için ortalıkta bir sıkıntı yok. Ama korona gelirse hemen direkt saunayı açacağım abi. Hiç merak etme. Demir bulamadık ya. Demir arıyorum da. Sen buna çek baba. Sen ne yap? Bu da bulamadı demir değil mi?
Komponent çek bari. yirmi sekiz, on dört tane birden çekiyor abi. Bunu dayanamıyorum yani. Her şeyi aldıracağım bu adama. Bakayım. Alt satıra geldi ha. İki tane daha yeri var. Sen çılgınsın ya dedem. Gerçekten çılgınsın. Arthur, sen ne yapıyorsun koçum? Durumumuz iyi şu an. Her şey güzel ya. Ha, ev kuralım mı? Ne yapalım? Ev yapalım mı? Ev. Ha, daha bitmedi değil mi? O bitsin hemen evimizi. Trade konvoyu geldi diyor. Süpersin. Süpersin. Daha neler alabiliyoruz trade? Sen antibiyotik, bak antibiyotik pahalıya satıyoruz mesela. Şunlara şey satalım biz ya. Yok mu bizden şu şeyi almak isteyen? Bak mesela şu nükleer atıkları hemen satalım buna. Al bakalım. Ne yapacaksan artık bunları da onu da bilmiyorum ya. Hadi bakalım. Nükleer atıkları gönderdik ona. Acaba ileride işimize belki de yarayacak. İşimize yarayacak. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Süperiz ya. Şu evde tamamlansın da. Bütün olayı bitireceğiz. kırk üç medicine. sekiz tane şey var. Benzin. Gerçi benzin de de getiriyor. Şu şeyi çıkaramadık ya bir ortaya. Bak iki kişi şey yapıyor. on yürüme şeyi var puanı. Buraya hemen aslında şey yapabiliriz de benzinimiz yok işte. Hı. Kütüphane dolu ha bu arada. Kütüphaneye bayağı giren oluyor. Bakın beş kişi var içeride. Mutluluk abi. Salgılayın gençler mutluluk hormonlarını. Bu ne yapıyor? Bu da şey yapıyor. Silah yapıyor. O silahları gösteriyor mu? Aa, weapons burada gösteriyor. Sıfır. Şu an. Kıyafetimiz falan. Gerçi kıyafete gerek yok ya. Ne? Orayı bitirdiler mi? Tamam, bitirsinler. Evimizin yakında bitmiş şuralarda var. Hemen buralar, buraları temizleyeceğiz. Abi süperiz ya şu an. Gerçekten maşallahımız var yani. Demir. Demir metal şu an hiç birikmeyecek. Çünkü biriktiği gibi silah yapımına gidecek metal. Hmm. Hemen şu biz şeye girişmemiz lazım yani. Şu sanayiye hemen girişmemiz gerekiyor. Sen tekrar çek bakalım. Sen keşfetle devam et koçum. Umarım size bu videoyu bugün yetiştirebilirim. İnşallah yetiştiririm. Gece olabilir. Gece olmazsa eğer artık yarına kaldı. Ben kusura bakmayın arkadaşlar. Kafa gidiyor. Farkındasınızdır siz de. Bazen cümle bile kuramıyorum yani, böyle bir şey oluyor. Oynadık oynadık save etmemişiz ya. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Bayağı da iki bölüm çekmişiz. sekiz gün. Her bölümde dört gün oynamışız. Aa, pandemi. Hadi gelsin bakalım. Tam korona dedik, sauna dedik. Adamlar yakacak odunumuz. Aa, fire. Ne? Firewood nasıl yok ya? Bir kişi daha da şuraya.
Firewood nasıl olmaz abi? Tabii firewood olmaz. dört tane üç tane aşevi varken firewood olur mu? Baksana. Çatır çatır yemek çıkıyor burada. Dur bari yakacak odunu alalım şunlardan. Aa, comfortable house. Tamam, hemen yapıyorum gençler evinizde. Comfortable alın size ev ev dediniz. Ba- ev... Başımın etini yediniz. Alın size comfortable house. Şunların şöyle sit alanını biraz daha şöyle yapalım. Ya da Strength of bunlar bak. Bak yine atar yapmaya gelmişler. Heh. Give some resources. Sa- size hiçbir şey vermiyorum. Ya da vereyim size ya yirmi tane. Gift biraz veriyor. Daha fazla veriyor. Bak, gift a lot of resources. Çok fazla kaynak ver. Biraz ver. I'm not, sizden korkmuyorum Weirdos diyor. Haşereler, sizden korkmuyoruz. Versek mi? Verelim bakalım. Yine saldırmasınlar. Verdik. The leader looks at your offering gently. You are non-believer then and a selfish one at that. Then we will take what we need. Bak bak. Bencilsin diyor ve hem veriyoruz hem de bak yine saldırıyorlar. Ulan bir daha size verir miyim ben bir daha? Bir daha asla vermeyeceğim size öyle şeyler. Öleceksiniz oğlum. Kurtuluşunuz yok. Dört tane kapı gibi oraya bordo bereli diktim. Hala öldün. Ta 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 öldün, çık. Patladı, ne oldu? Çok mu iyi oldu? Bence hiç iyi olmadı. Hadi bakalım. Delikanlıysanız gelin. on dokuz tane demir gitti buradan şimdi. Ee, bunu pause yapalım. Sen bir ablacım sakin ol. Sen bir sakin ol. Şöyle yapalım. Evleri nereye kuralım ya? Şöyle yapalım. Evleri buradan burayı komple yıkıyorum. Arkadaşlar. Burayı komple yıkıyorum. Bunları evleri evleri buraya taşıyacağım. Buraya ev yapıyorum. House. Sit alanını buraya, buraya mı yapsak ya da? Burada da gerçi av yapıyorlar ya. Şöyle denize nazır mı yapsak ev, evleri? Tamam, biraz daha düşünelim. Ona ben bir karar vereceğim. Hadi bakalım. Kaç tane yakacak odun kaldı lan? elli beş kalmış ha. Dance'ini durdursak mı acaba ya? Dance'i pause yapalım, durduralım dur. Yakacak odun olmasın burada. Biraz burada işlemler dursun abi. Burada bir işlemler dursun. Odunlar. Şu pandemi atlatalım, tekrar her şey eskisi gibi olacak, hiç merak etmeyin. Bu ne buldu? Bunu almış mıyız? Ha, almamışız. Hemen al o zaman. Ne duruyorsun öyleyse?
Hemen al. Okey okey. Sen bu demir memir bu, bu sürekli med buluyor, böcek buluyor abi. Yine mi? Ne buldu bakalım şimdi? Düşman buldu bu sefer de. Sen ablam antibiyotikler. Alalım mı? Alalım ya antibiyotik. Şu komponentleri almaya devam edelim. Bebeğim. Şimdi trade. Ticarette adamlar tam yolda. Birisi yedi günlük yoldan geliyor. Burayı da durdurmuşuz. Tamam. Tamam. Hatta burayı sen içeride durdurmasına, içerideki çıksın çalışsın değil mi? Ne gerek var? Ne gerek var abi? Burayı tamir edin gençler hemen. Çok seri bir şekilde. Biz şimdi evimizi araştırdıktan sonra ne yapıyoruz? Arena mı yapalım? Kabinet mi yapalım? Game Arcade. Bak oyun salonu falan kuruyoruz. Ha. Sport Walls. Two Star House. Oo. sekiz tamam. Two Star House yapalım o zaman. Direkt. Tamam. sekizli kuralım. Direkt sekiz kişiyi yerleştireceğiz abi. Bunların hepsini kırıyorum. Burayı da, ama gerçi burada şey var ya. Trapper var değil mi? Ya da tekrar buraya mı yapsak acaba? Evleri daha böyle nizami bir şekilde buraya mı devam ettirsek evleri? Bilmiyorum ya, çok kararsızım. Bakacağım ona. Onu bir nasıl neler olacağına bakacağız ona. Trade konvoyu gelmiş. Güzel, harika. Trade konvoyundan yakacak odun alalım o zaman. doksan. Kaça satıyorsun? iki yüz. Hepsini alıyorum abi. Bram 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 bram. dört yüz otuz yiyeceklerimiz güzel. Eksi üç yüz otuz altı bakalım. Şimdi şey yapalım. Ne kadar şey olacak? Artacak mı, azalacak? E, neler olacak? Eksi üç yüz otuz altıda. elli dördüncü gündeyiz ya yalnız. Her şeyimiz tıkırımızda ya. Güzel. Bu arada ben biraz kararmışım arkadaşlar. Hava kararıyor. Ee, deposit depleted diyor. Tamam. Adamlar hazır mı? Adamlarımız baksana ya. Adamlar... Bu herhalde gelmeden oyun bitecek galiba ya. Bu adam geri gelmeden buradan çekelim. Sen ne bulmuştun? Düşman bulmuştun. Hadi bir demir memir bul ya. O da lazım da onu sen al alırken ölürsün zaten. Şuradaki antibiyotikleri alalım. Tamam. Pandemi de gelsin. Pande- Aha geldi bile pandemi. Gelsin dediğim anda geldi ha pandemi. Hemen buraya bir kişi koyuyorum abi. Hadi gençler. altı kişi buraya şey altı kişiye kadar alabiliyoruz saunaya. sekiz günlük sekiz odun yakıyor. Tamam. Hadi bakalım. Aç aç abi hızlı bir şekilde oraya. Eksi yirmi iki diyor. Su. Su niye eksi yirmi iki oldu ki?
Ha, daha fazla şey oluyor ya, doğru ya. Pandemide daha fazla su, su tükeniyor ya. Ben dedim acaba içeri sızdı çakallar yıktı falan bir şeyler mi yaptı dedim acaba. elli beşinci gündeyiz ha. Adamlar hemen buradan geçiyor. Bir yandan radyasyonda adamlar nükleer atıkları, bir yandan pandemi. Bu adamların yarısı yok olacak. Yarısı yeşil olacak ha bunları söyleyeyim ben size. Nerede bu adamlar? Sömürüyorlar, güzel sömürüyorlar. Handle it quickly or... Ya handle it. Abicim hiç problem değil ya. Pandemiden korksak oho. Metrobüse binmezdik. Kolonistler toplanıyor. A feast of meat. Eksi on. Baksana şeyle bile adamlar ziyafet yapıyor. Balık, mısır ve et. Etle yap- yapalım abi. Se- artı sekiz mutluluk. Mükemmelsiniz gerçekten ya. Harikasınız. Fear of death mi? Ölümden korkuyor bak. altı yüz altmış. Ulan ne kadar çok ölümden korkuyorsunuz siz. Artık bu hayatta ne yaptıysanız. Hepsi ölümden korkuyor. <laughs> Ölece abi sakın ha gençler, depresyona depresyona girip bir şeyler yapmayın. Çok iyiyiz şu an. Her şeyimiz var. Sahra hastanelerimiz. Şehir hastanesi kuramasak da var yani sahra hastanesi. Saunamız var. Bakın kütüphane açtık, size daha atari salonu bile açacağım. Ben olsam ölmezdim. Bakın. Mal gibi de... Ne? yedi kolonist infected mı? Abi hemen doktorlar göreve. Gençler doktorlar hemen göreve. Çok hızlı bir şekilde. Gelin gelin gelin. Abi cid- ciddiye almıyor gibiyiz ama şu an. Sıkıntı yaşamayalım ha. Aman gençler aman. Bunu artık geri çekiyorum ya. Bunun geri gelmesi bir on gün sürecek ama artık onun geri gelmesi lazım. Zamanı geldi artık. Of, o da patladı. Araştır bakalım. Antibiyotik buldu. Sen antibiyotikler almaya devam et. Hadi bakalım. Abi kaç kişi hastalandı öyle? yedi kişi hastalanmış ya. Çabuk beş, beş, beş tane hasta var içeride. Tamam ya, hallederiz. Hiç hiç problem yok. Hiç problem yok. Bütün hepsi şeyde. Pandemi bu, gelir geçer. Geçecek. Biz de güzel günler göreceğiz. Hadi bakalım. Şu koronayı da bir atlatalım da. Abi pandemi falan görmek istemiyorum artık ya. Yaşadığım yıllar boyunca lütfen daha bir daha pandemi olmasın. Su, su Allah'tan depomuz var ha. dört bin beş yüz depomuz bakın. Depo ne kadar önemli ya. Depo çok önemli. Kaç gün sürüyor bu pandemi?
Hadi bakalım. elli beşinci gün. Bir de bunlar gelmesin. Bir de bu karaktersizler gelirse o zaman sıkıntı yaşarız. Evet. Evi de bitti mi ev araştırmamızda? Tamam, bunlar kalsın. Ee, arena. Arena falan da yapıyoruz yalnız ha. Arena mı yapsak ya da ya? Maint buna yapmaya gerek var mı bilmiyorum ya. Yapalım hadi bunu. Maintenance Depot. Otomatik olarak şey yapıyor. Tamir ediyor. Hadi bunu da yapalım. Central Repair. Onu da yapalım. Ne oluyor? İyileşiyor musunuz? Hadi iyileşin bakalım gençler. Size bir şey olmaz ya. Size hiçbir şey olmaz. Aslansınız, kaplansınız siz. Bakalım. Bakın yavaş yavaş sağlıkları gidiyor, görüyor musunuz? Şu evleri de kuracağız. Evleri de yapacağız, merak etmeyin. Nerede bu evler? Two Star House. Abi buraya buraya yapıyorum. Buraya ufak ufak buraya yapıyorum, tamam mı? Şöyle. Şuradaki ağaçları temizliyorum sizler için. beş colonies are infected. Gençler. Gençler ve kendi genç hissedenler, lütfen gözünüzü seveyim. Gözünüzü sevem. Hastalanmayın. Şöyle bir temizleyelim buradaki ağaçları. Buradaki ağaçlar bir temizlensin. On colonies infected diyor oğlum. Nasıl on colonies infected ya? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ölüm yakın herhalde. Dur bakayım korkularına. Fear of death üç yüz otuz olmuş. Ulan herkes burada. Çabuk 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 gençler, çabuk. Bunu geri çekiyorum. Geri çekerken bir yandan da bu benzersiz lezzete asla hayır diyemiyorum. Bir yandan geri çekiyorum ama bir yandan da lootlatasım geliyor. Burayı araştır. Sen antibiyotiklere devam. Hadi bakalım. elli altıncı gündeyiz. Hadi bitsin şu pandemi ya. Bu ev için ne istiyor bu arada? yirmi demir istiyor. Güzel. yirmi metal, yirmi taş, kırk beş odun. Tamam, hallederiz ya. Metali halledelim de be. Biz ticaret yapabiliyor muyuz? Ha tamam, yapabiliyoruz. Bakın demir satan var mı? Abi o komşuda hiçbir demir satmıyor ya. Cık, en uzaktaki adam bile demir satmıyor. Hadi bakalım. Hiç öyle hiç öyle şey hissetme. Başım dönüyor. Yok. Totom ağrıdı. Öyle şeyler sakın ha. Siz o kadar haydutlar geliyor, şey yapıyor. Bir sürü doğal kafanıza meteorlar düşüyor. Dandikten bir tane pandemi mi öldürecek sizi? Asla kabul edemem böyle bir şey. Asla.
Bakalım daha ne alabiliyoruz bu adamdan? iki yüz seksen sekiz. Çek baba. Çekemiyoruz ki. Paramız kalmamış çünkü. Paramız kadar alırız biz de. yüz doksan dört. Tam param kadar alıyorum. Yok pardon, o almamız gereken miktar. Şu kadar paramız kalmış. yüz doksan dört. Tam bu kadar alabiliyoruz. Confirm. Peki borç kredimiz yok mu peki bizim ya? Hiç. Bizi bu, bu borçlanır. Yani ülkeler birbirine borçlanır genelde ve tarih boyunca o borçları ödeyemezler yani. Öyle bir opsiyonumuz yok mu? Bakayım oradaki güzel. Hemen abi şuradaki bak adamlar burada yaşayacak. Hemen size yeni görev veriyorum. Buradaki bütün radyasyonları, atıkları hepsini çekiyorsunuz. Bu arada bir arkadaşımız da şuradaki... Ha biz buraya rüzgar enerji yapmıştık değil mi? Bakın onlar bile gitmiş. Hatırlıyorsunuz değil mi? Burada altı tane falan enerji şeyi vardı. Rüzgar türbünü vardı bakın. O kadar seyretmemişiz oyun demek ya. Neyse. Neyse adamlar iyileşiyor ya. Hiçbir problem yok. Takır takır iyileşiyorlar. Arkadaşlar burada bırakalım. Şöyle bir save edelim de oyunu. Oyunu şöyle bir save edelim de. Sıkıntı yaşamayalım sonra. Buradan bırakıyorum, devam edeceğiz. Kaldığımız yerden şu an gayet iyiyiz. Paramız yok ama hiç problem değil. Yavaş yavaş şu pandemiyi de atlatalım. Eksik kalan şeyleri açacağız. Keşfedeceğiz. Onları öğreneceğiz. Ve onları da yaptıktan sonra bakalım duruma göre. Eğer her şeyi yaparsak yine bir sekiz on bölüm falan gider diye düşünüyorum bu oyun. Güncelleme de gelirse güncelleme aldığı sürece çekeceğim. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak için çok önemli videoyu beğenmeniz. Çok sağ olun. Hoşunuza gittiyse beğenin yani, eğer sevi-, seriyi seviyorsanız tabii ki. Başka bölümlerde, başka Afternet videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.